리느내 <목소리> 나요 <목소리> <목소리> Evet biliyoruz ki Covid hastalığı e, akciğerlerle ilgili bağlantılı çok büyük bir sıkıntı gündeme gelmekte. Ve hani bunu akciğerlere verdiği zarardan ötürü de e, insan sesinin oluşumuna çok büyük bir etkisi biliyoruz ki akciğerlerden gelen alanın ses tellerini çarpması sonucunda sesin oluşumu gündeme geliyor. Bu durumda da tabii o kullanımı aktifleştirmek için e, doğru nefes teknikleriyle akciğeri kendine tamamen getirtirme ve nefesi uzun süreli tutabilme ve Sağlıklı bir şekilde ifade etmeye yönelik çalışmalar oluyor. Seslerini kullanmaları için tabii ki de en temel şey ciğerlerin sağlıklı olması gerekiyor. Covid'den dolayı da büyük bir hasara uğradıkları için zaman içerisinde tedaviyle birlikte eşdeğer şekilde ses eğitimi, nefes çalışmalarıyla kendine gelmiş oluyor. İnsan konuşamadığı zaman, kendi ifade edemediği zaman dokular bunu algılıyor ve kişiler bu yüzden mutsuz oluyor. Bu sadece ses tellerinde değil, genel bedensel olarak da etkili olmaya başlıyor. O yüzden de son aylarda özellikle kişilerin seslerini yönelik teknik çalışmalar, kendilerini ifade etmelerini sağlayacak daha çok şarkı bazlı çalışmalara ön ağırlık vermeye başladık. Kişiler buraya geliyorlar ve kendileri ifade edebilecek notalar ve tonlar üzerinde çalışıyorlar. Bunlarla ilgili benzer şarkıları buluyorlar, repertuar yaratıyorlar ve böylelikle kendilerini bir şekilde şarkılarla, kendi sesleriyle ifade ediyorlar ve bir şekilde tedavi oluyorlar. Biz buna singing terapi ya da şarkı tedavisi diyoruz. Şarkı tedavisi dünyada çok sık kullanılan bir tedavi ama özellikle belli, özellikle sesle ilgili merkezlerde yapılan bir tedavi. Burada kişinin Gırtlağının hareketleri, ses titreşimleri olabilecek en geniş aralıkta ve en geniş esneklikte kullanması sağlanıyor. Aa, mutluyum. Ya.